Evet. Evet Ayşe devam. Çok güzel. Wow, harikasın Ayşe, devam. Evet, devam. Bence girecek. Harika. Evet, harika. Aha, kız, hayır. Wow, bir de bir. Wow, iki de iki. Evet, devam. Bir de bir. Harika. Wow, harika. Devam. Hop, bir de bir. Süper. Devam. Olacak gibi. Hayır. Evet, üçte üç. Devam. Eslem çok hızlı oldu. Çok güzel. 2'de. Wow. Oley. Çok güzel. Evet, çok güzel. Mıyız? 1, 2, 3. Başla.
Mıyız? 1, 2, 3, başla. Aynı anda mı? 1, 2, 3, başla. Evet, benim rakibim belli olacak şimdi. Bakalım en hızlı bitiren kim? Bakalım. Evet, Selman kısa yolunu buldu ve 1, 2, 3. Kızlar. 1, 2, 3. Başla. Evet, Esra bitirdi. 4 tane altta olacak. 4 tane hızlı. Ha, tamam. Evet. Evet. Evet, Yağız Selman bitirmek üzere ve bitirdi.